Herkese çok teşekkür ediyorum. Çok saygı çerçevesi içerisinde bir süreç geçirdik. Herkes bu arada bilen, bilmeyen, fikri olan, olmayan herkes bir şekilde bir yardım etmeye çalıştı. Grupta olsun, Discord'da olsun. Ben de yaklaşık zaten çok yeniyim, yeni sayılırım. 5-6 aylık bir süreçte online arbitrajla başladım. Ben kendim çok fazla şey öğrendim. 6 aylık süreçte işte çok ilerledim, ettim diyordum. Meğersem Berk Bey'den önce de aldığım bir eğitim vardı. Oradaki eğitimlerde çok fazla eksiklikler varmış. Berk Bey'le tanıştıktan sonraki görüşüm bu oldu. Yani ben kar edip satıyorum diyordum, kar edemiyormuşum. Veyahut da işte ara depoyu çok iyi kullanıyorum diyordum, yanlış depolarla çalışıyormuşum. Hatta onu da siz söylemiştiniz. Vallahi <laughs> umarım, ben bekliyordum ki bu Zoom görüşmelerinin sonunda ekstra bir adisyon tarzı bir şey çıkmaz diye. Çünkü bu bilgilerin bu kadar fazla bilgilerin bu kadar fazla tecrübeleri insanlara aktarmak da çok zor. O yüzden ben çok teşekkür ederim.